Para politikası dediğinizde işte faizlerden tutun da devletin alacağı önlemler. Diğer taraftan maliye politikası. Maliye politikası uygulamaya devam edeceğiz dediği zaman maliye politikası vergi demek. PR demek, ek vergi demek, dolaylı vergi demek. Yani biraz daha suyunuzu sıkacağız. Yani böyle limon gibi suyunuzu sıkacağız diyor. Gerçi böyle o limon gibi sıkıyorlar diyordu rahmetli Erdal İnönü. Evet, o olay şu anda tekrar döndü. Esnafı, işverenleri, sadece esnaf ve işverenler değil, geliri üstünden vergi ödeyenleri limon gibi sıkacaklar seçime kadar. Gerçi seçim kararı alınana kadar o iyice sıkarsınız artık suyu kalmaz ama kıyamazsınız, yine buzdolabında böyle yumurtaların üstüne koyarsınız ya. Böyle limon, o böyle bir limon gibi düşünün kendinizi. Öyle sıkacaklar, suyunuzu çıkaracaklar ama yine de şöyle bir kenarda dursun, biraz daha sıkarız belki bir şey var. Ay ne diyorsunuz Özgür Bey? Vallahi hani çok önemli bir haber deyince ben de farklı bir şey söyleyeceksiniz zannettim. Daha insanlar sıkılacak ne canı kaldı ki Allah aşkına? Neyi sıkacaklar? Bak belki sıkılar. Daha neye verecekler? Neye? Valide bir burada kızda vergi demek, dolaylı vergi demek, ek vergi demek, vergi demek, başka bir şey değil yani. Maliye politikasının anlamı bu. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Diyor ki petrol fiyatlarındaki ılımlı seyir, sıkılaşan yurt içi finansal koşullar ve maliye politikası önümüzdeki dönemde dezenflasyona katkı sağlayacak diyor. Dezenflasyona katkı sağlayacak da bize ne olacak yani? Bakın şimdi Şebnem Hanım, çok kişi şunu söylüyor. Ya bu enflasyon düşüyormuş. Hükümet yetkilileri sürekli enflasyon düşüyor diyor ama bu fiyattan niye düşmüyor diyorlar. Enflasyonun düşmesi demek fiyatların düşmesi anlamına gelmiyor. Enflasyonun düşmesi demek sadece artış hızında bir miktar azalma var diyor. Yani %5 değil de bak %3 artacak diyor. Farklı %30 işte neyse hedef, böyle bir hedefimiz var diyor. Bu yıllık bazda bu kadar artacak. Yani Türkiye'de fiyatlar artmaya devam edecek. Şu anda hükümet sadece bu artışı biraz düşürmeye çalışıyor. Artış hızını düşürmeye çalışıyor. Fiyatlar artmaya devam edecek. Yani bugün yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimizi bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay, 5 ay daha yüksek rakamları zaten alacağız. Hükümet bunu kabul ediyor. Enflasyon düşmesi demek fiyatların düşmesi anlamına gelmez. Sadece sıfır enflasyon olursa almış olduğunuz ürünü aynı fiyatlarla alırsınız. Fiyat artışı olmaz. Ama Türkiye'de de şu anda enflasyon gerçek anlamda yüksek bir enflasyon var.
Ocak ayının, Şubat ayının, Mart ayının, Nisan ayının enflasyonunu biliyoruz. Mayıs ve Haziran ayının enflasyonlarını bilmiyoruz. Mayıs ve Haziran ayı enflasyonu açıklandığında hep söylüyoruz. Enflasyon farkı verilecek. Memura, emekliye zam yapılmayacak. Enflasyon farkı verilecek. Şimdi bu haberleri iki türlü takip ediyor insanlar. Birincisi işte 4 ayda enflasyon farkı belli oldu. Şu anda %13.36 cepte. Bundan sonra 2 ay daha enflasyon verisi açıklandıktan sonra cebinize girecek paranın ne kadar artacağını öğreneceksiniz diye bir haber yapılabilir. Diğer taraftan da şu ana kadar Ocak ayında, Şubat ayında, Mart ayında, Nisan ayında açıklanan verilere göre Ocak ayının birinde belli olan aylığınızın alım gücü değeri kaça düşmüş? Diğer taraftan enflasyon bunu anlatıyor bize. Şimdi bugün tane tane hepsini anlatmaya çalışacağım. Zamanımız da var. Bizleri izleyen kişinin de zamanı varsa çok önemli net bilgiler aktarmaya çalışacağım. Biraz sonra emekli de hesaplayacağız. Evet, birazdan maaşlara geçeceğiz. Emekli maaşları ne olacak? Farklı farklı oranlarla Özgür Bey hesaplamasını yaptı. Bu tabloyu ekranımıza getireceğiz ama şimdi Mehmet Şimşek'in açıklamasında sadece bir dakika daha kalmak istiyorum. Çünkü o hakikaten de özellikle emeklilerin sabit ve dar gelirlilerin çok canını yakacak bir haber aslına bakarsanız. Dolayısıyla bu saatten sonra konuşacağımız emekli işte enflasyon farkı şu çok da önemi kalmayacak. Şimdi daha çok vergiler gelecek diyorsunuz. Daha çok vergi bindirecekler diyorsunuz. Dolayısıyla durum böyle olmaması için artık bir adım atılması da nasıl bir adım atılması gerekiyor ki artık bu vergiler bir dursun. Ya aslında nasıl bir politika izlenmesi gerekiyor? Ya şimdi şöyle ekonomiyle şöyle politikalar izlenmeli diye ben bir tam anlamıyla ekonominin yorumunu yapacak kişi değil. Ben sosyal ekonomi okudum, ekonomiyi biliyorum ama bununla ilgili çözüm önerileri sunacak birisi değil. Ben sosyal gel sorayım Özgür Bey, bu ekonomik kriz vatandaşın bu harfiyle verdiğiyle batarak, sıkarak mı çözülecek? Çözülecek gibi geliyor. Yani bu iş daha derin bir konu. Çok böyle basit. Şu 2-3 maddeyle şunlar yapılsa iyi olur diyecek bir durum değil. Şu anda Türkiye'de yapılması gereken reformları ekonomistler, Türkiye'nin önde giden ekonomistleri, geçmiş dönem Merkez Bankası'nda görev almış Türkiye'deki iyi ekonomistler bu konularla ilgili zaten yorumlarımı yapıyorlar. Türkiye'nin şu anda yapması gereken başta yargı sistemi olmak üzere, adalet sistemi olmak üzere birçok konuda reforma gidilmesi gerekiyor. Yani başta şansı yok. Türkiye'de insanlar Devletin kurumlarına güvenleri her geçen gün azalıyor. İki kişi aynı durumda devletin karşısına geçtiğinde aynı eşit şartlarda yargılanmıyor ya da hakkını arayamıyor. Yani böyle bir sorun da var. Türkiye'de yatırım yapmak kolay değil şu anda. Bakın faizler çok yüksek, yatırım yapmak kolay değil, işsizlik artmaya devam ediyor. İşsizlik ne kadar artmıyor dese de hükümet ama işsizlik artıyor çünkü işsizlik verileri, İşkur'a gidip müracaatta bulunanların işsizlik maaşı ile ilgili bu video yazdım. Sayısı artmaya devam ediyor. Ya bunların birçok böyle faktör var bunları etkileyen ve bunlarla ilgili gerçek anlamda sorunu bilip, sorunu kabul edip çözüm önerileri sunmaları gerekiyor. Aksi halde olacağı ben söyleyeyim. Şu anda Türkiye'de olacak olan sabit gelirlerin alım gücü değeri biraz daha düşecek. Yani bu yıl sonu 2024'ü, 2023'ü, 2022'yi, 2021'i insanlar mumla arayacak. 2025 yılının Temmuz ayı 2025 yılının sonunda alım gücü değeri insanların daha da fazla düşer. Şimdi bunu nereden çıkartıyorum ben? Rakamlardan çıkartıyorum. Rakamlar bunu bize söylüyor. Bir taraftan TÜİK diyor ki 4 ayda enflasyon farkı %13.36, ENAG diyor ki %41, %21.43. Şimdi bakın dedim ya köklü reformlara ihtiyaç var diyoruz. Hangi enflasyon doğru Şebnem Hanım? Bakın biz şu anda enflasyon doğru mudur değil midir onu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Bu iş mahkemelik oldu mu? Mahkemeye TÜİK gelip de gerçek verilerini ortaya koyup ben şöyle hesaplıyorum, hesaplamamı böyle yapıyorum diyebildi mi? Diyemedi. Ben verebilip açıkladım mı? Açıklamadım. Bunlar benim sanat eserimdir. Açıklayamam dedi mi? Evet, özdeşir öyleyse. Yani kısa yoldan hükümet şöyle yapsın da düzelsin diyemeyiz. Evet, anlıyorum. Bir kere ülkede tüm kurumların, tüm birimlerin şeffaf olması gerekiyor. Tüm verilerin şeffaf, açık bir şekilde açıklanması gerekiyor. İnsanlar bunları bilmedikten sonra sadece her durumda hükümeti iyi göstermek için doğru olmayan veriler, belgeler bunlar paylaşılamaz. Bunların AK Parti'ye de çok zararı olur. Millete de çok zararı olur, ülkeye de çok zararı olur. Biz şu anda bunun zararını yaşıyoruz. Evet.